Hoppala. Bu da ne biçim dosya Allah aşkına? Okumaya da fırsat bulamadım ya. Ne istiyorsun? Neden geldin buraya? Efendim ben isteyerek gelmedim. Sanığım. 22. Ağır Ceza'da yargılanırken mahkemenin bir ara kararında ihsas-ı rey, yani görüşünü belli etme yaşandı. Ben de reddi hakim talebinde bulundum. Nasıl olduysa kabul edildi. Bu arada heyet değişmiş, siz geldiniz. Niye bize havale edildi ki? Bizimle aynı derecedeki bir mahkeme bizi nasıl tayin eder anlayamıyorum. Biz hiçbir şeyi anlamıyoruz efendim. Zaten heyet değişmiş, siz gelmişsiniz. Ne başka taraflara bakıp duruyorsun, bana bak. Hakim Bey bakın, savcı bey alenen uyuyor. Ne? Ha? Böyle duruşma olur mu? Ben duruşmayı çok dikkatli takip ediyorum. Benimle göz temasınızı koparmayın. Keşke bu heyet de reddetseydi kurtulaydık. Bu sabah geldiğimizde duruşma listesinde kendimizi göremedik. Mübaşiri zorladık. Size durumu nakletti. Onda başlaması gereken duruşma 13'te zor başladı. Zor mor başladı ya, sen devam et. Ne diyorsun? Efendim, öncelikle tutuklamanın kaldırılması talebimizin reddi. Hukuka aykırı. Dur bir dakika. Neymiş bakayım. Hoppala. Yahu böyle tutukluluk devamı gerekçesi mi olur? İhsas-ı rey bu. Biz ne diyoruz hakim bey? Ama önceki heyetin verdiği bu karar harfi harfine kopya yapıştır yapılmış. Sizin heyetiniz de aynı kararı devam ettirmiş. İşte altında sizin imzanız da var. Korona günlerinde olabilir böyle şeyler. Sen devam et. Diyeceğin başka bir şey var mı? Kalmadı hakim bey. Sözün bittiği yerdeyiz. Yaz kızım. Gereği düşünüldü. Sanık hakkında istenen cezanın niteliğine, kanıtların durumuna vesaire vesaireye göre tutukluğun devamına. Hala mı? İtirazın varsa 23. ağır ceza yaparsın. Hadi güle güle. Evet, sıradaki. Şaka sandınız değil mi? Ne yazık ki değil. Bütün bunlar 22. Ağır Ceza Mahkemesi'nde anayasayı ihlal, örgüt üyeliği, kasten yaralama, mala zarar verme ve nitelikli yağma suçlarından yargılanan öğretmen Selda Karataş'ın duruşmasında aynen yaşandı. Sanık avukatı Berzan Demirhan olup biteni Bianet'ten Ayça Söylemez'e bir bir anlattı. Biz de bunu böyle duyduk ve memleketimden yargı manzaraları dizimize koyduk. Sebep olanların taksiratı affolmayan.
Avrupa'daki bütün camiler bir bir kapatılıyor, kiliseye çevriliyor. Başı çeken de Almanya ve Fransa. Geçtiğimiz pazar günü Köln-Ehrenfeld semtindeki merkez camiinde ilk pazar ayini yapıldı. Allahu Ekber yazılarının perdelenip yerine Meryem Ana ve Hazreti İsa tasvirlerinin asıldığı yeni adıyla Kölner St. Paulus Kirche Hristiyanlarla dolup taştı. Maske ve sosyal mesafe kuralları hiçe sayıldı. Ayini yöneten ve kürsüye elinde Kaleşnikov'la çıkan Köln Katolik Başpiskoposu vaazında Hristiyanlığın kalbinde cami açılmasına izin verenleri lanetledi. Sonra dünyadaki bütün Hristiyan liderleri Köln'e gelerek bu kilisede ayin yapmaya davet etti. <laughs> Tabii ki böyle bir şey olmadı, olamaz da. Ben uydurdum. Neden uydurdum? Ayıp değil mi? Hayır. Çünkü uydurduğumu hemen ardından ilan ediyorum. Ayrıca nedenini de açıklıyorum. Belki birileri iğneyi kendine batırır da nasıl bir şey olduğunu anlar, başkalarına çuvaldız batırmadan önce. Hadi biraz da ciddi konuşayım bu konuda. Kendisi de İslami kökenden gelen bir yazar Levent Gültekin diyor ki, bu satırları 18 yaşındayken Ayasofya'ya büyük anlamlar yükleyen, Ayasofya'nın camiye dönüştürülmesi konu olduğunda ayakları yerden kesilen biri olarak yazıyorum. Türkiye Cumhuriyeti Batı'ya dini anlamda ciddi tavizler verilerek kuruldu. Yani Cumhuriyeti kuranlar dinsiz bir ülke. Laiklik böyle yorumlanıyordu çünkü. Vaat ettikleri için Batılılar Cumhuriyet'in kurulmasına müsaade etti. Ayasofya bu pazarlıkla beraber gelen esaretin en önemli sembollerinden biriydi. İslamcı hareket meseleye böyle bakıyordu. Böyle baktıkları için Ayasofya'nın ibadete açılması bir anlamda 100 yıl önce verilen bu tavizin ve beraberinde gelen esaretin de sonu anlamına geliyordu. Asıl amaç ise dinin belirleyici olduğu bir toplumsal yapı ve devlet oluşturmak. Tamam, kabul. Bu görüş ve duyguları beğenmesek de önce anlamaya çalışalım. Niçin insanlarda böyle bir duyarlılık oluşmuş? Ayasofya'nın tekrar camiye çevrilmesi neden böyle büyük bir hedefe dönüşmüş? Sadece Necip Fazıl'ın ardından Erbakan'ın her fırsatta bunu hedef olarak Müslümanların zihinlerine kazıması mı? Yoksa kökü çok daha gerilere dayanan bir kutuplaşmanın kuşaktan kuşağa, semboller değişse de özü değişmeden devrolması mı?
Reformcu tutucu, ilerici gerici, laik İslamcı, modernleşme yanlısı her türlü değişimin karşıtı. Sayın sayabildiğiniz kadar. Ama nasıl adlandırırsak adlandıralım tarihimizde 200 küsur yıldır sürüp giden bir fay hattı. Aslında ekonomik çıkarlara dayalı bu fay hattı Cumhuriyet döneminde de Demokrat Parti, Adalet Partisi, Anavatan, Doğru Yol, Selamet, AKP çizgisi olarak devam ede geldi. Peki ne olacak şimdi? Anladık bu duyarlılığın nedenini ama kabul etmek zorunda mıyız? Bunu bir hak olarak kabul edenler lütfen programı başa sarsınlar ve Köln'deki kurmacayı bir daha izlesinler. Nasıl? Kabul ediyor musunuz bu sonucu? Belki biliyorsunuzdur ama hatırlatayım. Yaklaşık 7 milyarlık dünya nüfusunun %32'si Hristiyan, %23'ü Müslüman. Gerisi size kalmış tabii düşünmekten korkmuyorsanız. Hadi bu konuyu çok olumlu bir örnekle kapatalım. Bu da ülkemizde yaşanan bir güzel gerçek. Türkiye'de var olan din ve mezheplerin, yani inanç topluluklarının liderleri yan yana geldiler, el ele verdiler.
Toplumsal barışımızı her zamankinden daha fazla önem göstermeliyiz. Her türlü kutuplaşmaktan uzak kalmalıyız.
Dolayısıyla evrende görülen tüm farklılıklar ve zıtlıklar bizatihi yüce yaratıcının kendi arzusudur.
Biz Aleviler tevhid kavramına, yani Allah'ın tekliğine ve kainatın bütünlüğüne inanır.
Acaba aramızda Allah'ın sevgisini, kardeşliği daha fazla yaşayıp samimiyetle güçlendirsek.
Netice olarak dinler arasındaki ayrılıklar yerine ortak düşünceler üzerinde durulursa bizleri birbirimizden ayıran düşüncenin çok az olduğunu göreceğiz.
Nous te prions aussi, Seigneur, d'accorder la consolation et l'espoir.
İçinden geçmekte olduğumuz zaman dilimi yaşadıklarımız itibariyle tam da bir sınav izlenimini uyandırıyor.
Bana göre üzerinde yaşadığımız dünyayı var ederek, onu mükemmel hale getirip korumakla görevlendirdiği insanı yaratmadaki amacı.
Koronavirüs afetini kimse beklemiyordu doğrusu. Fakat belki de aradık bunu.
Birinci bölümde diyor ki kardeşlerim, çeşitli denemelerle yüz yüze geldiğinizde bunu büyük sevinçle karşılayın.
As our Ecumenical Patriarch Bartholomew said a few weeks ago, that which is at stake is not our faith, it is the faithful.
It speaks of a world as God itself wants the world to be.
Rab beni kendi barışın için alet olarak kullan. Nefret olan yerde ben seveyim.
Aslında ne kadar çok şey çevrenden akıp geçiyor ve sen fark etmiyorsun. Dur ve düşün.
Bir önceki komşu programda Cogito'da ayrıntılı olarak izlediğiniz Kavala'nın 1000 günü aşan tutukluluğuna dünyadaki insan hakları kuruluşlarından gelen yoğun tepkiyi, aynı soruyu biz de tekrarlayalım. Osman Kavala bugün tam 1005 gündür tutuklu. Niçin? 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 Haftanın özetini komşu program Cogito'da duydunuz. Kadına yönelik şiddetin durdurulması için İstanbul Sözleşmesi'ne yapılan saldırılar bitmiyor. Bu konu İslami kesimlerinde AKP'nin de mihenk taşı oldu. İşin her zamanki gibi en acıklı yönü saldırıların gerçeklere değil yalanlara dayandırılması. Bu konuda doğru sanılan yanlışları anlatan bir çalışmayı hazırlayanlara elinize sağlık diyerek ve seslendirerek yayınlıyoruz. Sözleşme toplumu cinsiyetsizleştiriyor.
Sözleşme cinsiyetin bir şiddet gerekçesi olmasını yasaklıyor.
Sözleşme dinimize, kültürümüze aykırı, bize uymuyor.
Sözleşmede dine dair hiçbir madde yok. Aksine hiç kimseye dini inancından ötürü de ayrımcılık yapılamayacağının altını çizer.
Sözleşme aile yapısını bozuyor, yuva yıkıyor.
Sözleşmede aileye dair bir düzenleme yok. Konusu aile içinde, dışında kadınlara karşı şiddetin önlenmesi, uygulayanların cezalandırılması.
Sözleşme erkekleri mağdur ediyor.
Sözleşmede şiddet uygulamayan erkeklerle ilgili bir yaptırım yok. Evden uzaklaştırılanlar, şiddet uygulayan, tehdit eden suçlu erkekler.
Sözleşme dış güçlerce hazırlanmıştır. Yerli ve milli değildir.
Sözleşmeyi hazırlayan 8 kişi arasında Türkiye'li bir akademisyen de var. Tüm kadın STK'ları sürece dahil oldu, katkıda bulundu.
Toplumun büyük çoğunluğu sözleşmeden rahatsız, iptal edilmesini istiyor.
Araştırmalara göre İstanbul Sözleşmesi'nin iptal edilmesini isteyenlerin oranı toplumun %17'si. %63 sözleşmeden yana.
Geçen haftaki kapanışı bir daha tekrarlayabilirim. Gelecek Cuma'ya Fener Patrikhanesi veya Heybeliada Ruhban Okulu'nda, yok yok yetmez, Vatikan'da kılmak üzere kalın sağlıcakla aziz vatandaşlarım.